Herkese merhaba yeniden. Aklınızdaki kişi sizinle neden iletişim kurmuyor ya da sık olmasa bile bir iletişiminiz varsa neden sizinle iletişimlerini sürdürmüyor veya çoğaltmıyor konseptli bir video çekeceğim. Bu da çok gelen sorulardan bir tanesiydi. Bugün biraz daha bunları toplamayı düşünüyorum zamanım varken. İki tane desteğimiz var yine ve dediğim gibi hiç iletişiminiz olmayabilir, bir başlangıç yapmıyor olabilir karşı taraf veya sizin kurduğunuz iletişimleri sürdürmüyor olabilir. İletişimlerle kopukluk yaşıyor olabilirsiniz. Daha çok sizle temas, etkileşim kurma imkanı varken bunları değerlendirmiyor da olabilir. Durumunuza göre alabilirsiniz. Tüm ilişki tipleri için uygun yine ve zamansız zamana niyetli. Şimdi ben kırmızı desteği seçenlerle hemen başlıyorum. Bu insan sizinle neden iletişim kurmuyor? Para beşlisi, değnek sekizlisi ve araba. Bir konuda ben yokluktayım ya da sıkıntıdayım. Bu insan maddi anlamda sıkıntı çekiyor olabilir. Veya zaten iletişim kursam ona verebileceğim, sürdürebileceğim bir şey yok diyor bu kişi. Yani bir şeyin yokluğunu çektiğinden bahsediyor. Bu gerçekten maddi bir durum olabilir veya çok araya zaman girmiştir ve senin artık yokluğuna ya da birbirimizin yokluğuna alıştığım için aramızda da bir etkileşim kendiliğinden doğan belki bir etkileşim, bir vesileyle, bir bahaneyle olmadığı için bu gerçekleşmiyor. Ben de böyle bir adım atmıyorum diyor olabilir bu insan. Veya araba kartıyla aranızda bir mesafe durumu vardır. Yol, şehir, uzaklık gibi. Ama bu insana bu mesafeyi kat edecek bir durumda olmayabilir. Yani bir yolculuk yapamayacak durumda olabilir. Akışta sana gelebileceğim bir şey yok diyor bu insan. Hani bu olmayan durumu ne olabilir bir bakalım. Bu insanın bir şeyi bitirmesi gerek veya hayatında ölü bitik bir durum var. Yani benim sana sunabileceğim bir şey yok diyor aslında buradaki senaryodaki insan size. Bu gerçekten maddi bir şey de olabilir, manevi bir şey de olabilir. Etkileşim kursam da devamında sana sunabileceğim, var edebileceğim bir şey yok diyor olabilir bu kişi. Gerçekten uzaklık varsa hani bir yol, uzaklık, mesafe kat edebilecek durumda olmadığı için de bunu söylüyor olabilir. Veya benim hayatımda zaten bitmiş, bitik bir durum var. O yüzden sana bir şey sunamam. Ya da sana bir şey sunmazsam sen zaten beni bitirirsin. Zaten devam etmez. Bu açıdan da bakıyor olabilir aynı zamanda.
Evet, bu insan maddi konular ve duygusal konular arasında şu anda biraz sıkışıp kalmış bir durumda. Ruhu başka bir şey istiyor, zihni tam bambaşka bir şey söylüyor olabilir bu kişiye. Biraz maddi konular bence bu insanın gündeminde gibi gözüküyor. Ve dediğim gibi ya bu insan sizden vazgeçmiş, terk etmiş ve tekrardan size gelmesi için gerçekten bir şey sunması ve öyle iletişimlerin başlaması gerekiyor olabilir. Ya da zaten size bir şey sunamazsa eninde sonunda siz bu kişiden vazgeçeceksiniz. Bu insan kendince bir ileri görüşlülük de yapıyor olabilir yani. Hani zaten yolun sonu buraya gider. O yüzden ben hiç iletişim kurmuyorum veya hani iletişimleri arttırmak adına bir şey yapmıyorum. Hani bunu da mantıklı olarak görüyor olabilir. Gerçekçi düşündüğünü zannediyor olabilir bu kişi. Özgüvensizlik de olabilir burada bence biraz. Bu insan size gelmesi için hem kendi hayatında bir şeyleri elde etmesi gerekiyor. Hem de size bağımlılık yaşamaktan da aslında itiraf edemese bile korkan bir kişi var. Yani ben bir etkileşim içerisine girerim ya da hali hazırdaki etkileşimleri arttırırım, iyice bağımlılık haline getiririm, içinden çıkamam gibi bir aslında özgüvensizliği de var arka planda. Zaten kendi yaşantımda iyi değilim, durgunum, belki maddi açıdan gerçekten durgun bir dönemdeyim ama aynı zamanda ruh hali olarak da kendimi o kadar da enerjik hissetmiyorum. Yani biraz böyle özgüvensizliğini örtmeye çalışan bir hali var bu kişinin, işin doğrusunu söylemek gerekirse. Arka planda çok fazla kendisine de güvenmiyor. Yani daha çok kendi hayatıyla ilgili olduğunu iddia ediyor karşı taraf kırmızı desteği seçenler için. Buradaki blokaj neymiş bir bakalım. Evet, bu insan ya hem kendini suçluyor hem de sizin tarafınızdan da bence birazcık eleştirileceğini, suçlanacağını, yargılanacağını düşünüyor. Bunu kendi kendisine de yapıyor olabilir. Bu kişi kendine hep şuyun olmazsa böyle olur gibi sert eleştiriler, yargılarda bulunuyor bence kendisiyle alakalı. Ama sizin de bir noktada hani bu insanı yargılayacağınızı, eleştireceğinizi de düşünüyor. Böyle bir blokaj da oluşturmuş olabilir kendisine. Duygusal konularda ama aşk hayatında en az bir kez bir kadın figürü veya bir karşı cins bu kişiyi çok sert bir şekilde eleştirmiş de olabilir. Bu özellikle de maddi konular veya ilişkilerini sen ne sunuyorsun ki, zaten bir şey vaat edemiyorsun ki gibi konularda bir kez gerçekten eleştirilmiş ve duygusal bir blokaj, duygusal bir yara da bu kişide açığa çıkmış olabilir. Evet, zaten düşündüğüm gibi olmaz. Yani bu kişi kendi enerjisine çok güvenmiyor. Hani sanki benim düşündüğüm gibi mi oluyor hayat veya aşk hayatım ya da maddi yaşantım? Kendi düşünceleriyle kendisi hayatını şekillendirebileceğine çok fazla inanmayan da bir enerjisi var karşı tarafın. Aranızdaki ortak duruma bir bakalım.
Aranızdaki ortak durumda hala bir şekilde birlik inancı içerisinde olabilirsiniz veya ruhsal bir beraberlik yaşıyor olabilirsiniz veya gerçekten de aslında bir birlik duygunuz var. Belki birbirinize karşılıklı duygular akıtıyorsunuz. Ama aradaki engeller aşılamıyor veya gerçekten de bu kişinin biraz daha bolluk, bereket, aşkta da maddiyatta da biraz daha bolluk, bereket bilincine gelmesi gerekiyor gibi gözüküyor. Bu insanın kendi duygusal travmalarını iyileştirmesi varsa sizin de bunları iyileştirmeniz gerekiyor ki bu kişinin duygusal blokajları şu anda var. Ve bir ayrılık sürecinde olarak geliyorsunuz zaten. İletişiminiz olsa bile tam bir birleşme olmuyor olabilir. Peki bu durum düzelecek mi? Bu insan sizinle iletişim kuracak mı veya iletişimleri arttıracak mı diye de sorduğumuzda tılsım altılısı. Evet, bu kişi aslında size maddi de bir şey gerçekten yapmak istiyor olabilir. Ve yani sadece sözle değil, yani somut anlamda da bir şeyler göstermek. Belki yanınıza gelmek olur. Belki gerçekten bir jest yapmak, bir şey vermek, cömertlik yapmak da olur. Bunu yapabildiği bir zamanda bence etkileşime geçmeyi veya etkileşimleri arttırmayı düşünüyor. Ama burada para altılısı bunun olabileceğini ya da düzelebileceğini gösteriyor bize. Değnek ası biraz daha özgüvene gelmesi, biraz daha motivasyon kazanması, cesaretlenmesi, heveslenmesi gerekiyor bu kişinin. Belki bunu da maddiyatına bağlıyorsa maalesef ki birazcık kendi şartlarını beklemeniz gerekebilir bu kişinin böyle bir noktada bir iyileşme olması adına. Ama ben kendim net bir karar verdiğimde veya kendimden daha emin olduğumda zaten bunu hem soyut hem somut anlamda karşı tarafa gösteririm gibi bir düşüncesi var veya en azından bu insan bunları arttırabilir ve iletişime geçebilir bir potansiyelde geliyor. Ama bekleyebilirsiniz dediğim gibi. Yani bu çünkü ikinizin arasındaki dinamikten ziyade bu kişinin hayatıyla ilgili olduğu için biraz sizin için kontrol dışı bir alanda kalabilir. Peki burada beni dinleyen tarafa iletilecek mesaj nedir? Buna da bir bakalım. Dönüşüm. Belki siz de bir değişim dönüşümden geçiyorsunuz veya geçecek de olabilirsiniz. Yani burada evet karşı tarafın kendi hayatıyla alakalı durumlar var ama bu bir şekilde sizi etkiliyorsa belki sizin de sürecinizde değişmesi, dönüşmesi gereken durumlar olabilir aynı zamanda. Ve sen de zaten şu anda bir dönüşümden geçiyorsun, değişimden geçiyorsun. Belki sizin de biraz daha bu sürece izin vermeniz gerekiyor olabilir. Kendinizi illa ifade etmek veya aktarmak, etkileşime geçmek, yansıtmak istiyorsanız direkt bu kişiyle birebir iletişime geçmektense kendinizi daha farklı yollarla, belki paylaşımlarla, belki sanat aracılığıyla gerçekten ifade edebilirsiniz veya bu kişiyi ifade edemediklerinizi biraz daha sanatsal aktivitelerle, hobilerle bu enerjiyi dışarı yansıtabilirsiniz. Çünkü sizde de bir değişim enerjisi olduğunu veya olacağını gördük. Kırmızı desteği seçenlerin yanıtı bu şekildeydi. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere.
İkinci desteği seçenler tekrar hoş geldiniz. Şimdi bakalım bu desteği için bu kişi sizinle neden iletişime geçmiyor veya hali hazırdaki iletişimleri biraz daha ilerletmiyor, arttırmıyor. Kupa altılısı. Kılıç onlusu. Şimdi siz bu kişinin geçmişinden gelen bir insansanız bu insan hem size karşı koyamıyor veya geçmişe çok nostalji yapıyor, anılarınızı hatırlıyor, özlüyor olabilir ama hem bu geçmişi bitirmek istiyor gibi de bir hali var bu kişinin. Yani ben aslında geçmişi tamamen bırakıp kendimi daha yeni mutluluk fırsatlarına, belki yeni insanlara açmak istiyorum diyor olabilir bu insan birinci senaryoda. Hatta bu kişiyle etkileşim kuruyorsanız arada bir geçmişiniz olduğu için, bir nostaljiniz veya bir tanıdıklık duygunuz olduğu için aslında iletişim kuruyor. Belki kendine karşı koyamıyor ama asıl kendi istediği, peşinde koştuğu hevesler, mutluluklar farklı, başka olabilir yani bu kişinin. O yüzden iletişimleri çok da arttırmıyor. İmkanı varken fazla kurmuyor olabilir veya hiç kurmuyor olabilir ilk söylediğimiz gibi. Bu birinci senaryo. İkinci senaryoda burada bu insan sizle olan geçmişini özlüyor. Geçmiş daha güzeldi. Eskiden onunla sohbet etmek, etkileşim kurmak benim için daha keyifliydi. Daha çok beni güldürüyordu, eğlendiriyordu veya daha çok ilgileniyordu benimle. Yani bu insan geçmişe sürekli gittiği, onu bir türlü kafasında bitiremediği ve o yüzden de yeni durumlarda, yani şu anki zamanda etkileşim kurmak veya bunu çoğaltmak gibi enerjilere belki geçmişe takılı kaldığı için de geçemiyor olabilir veya buna çok ilgi duymuyor olabilir. Burası biraz değişik bir senaryoyla gelmiş çünkü. Evet, bu insan sanki bir şeyler istediği gibi olmayabilir bu kişinin. Şimdi buraya birkaç kart alacağım. Ya bu kişi diyor ki geçmişten beri aslında hayatımdasın. Yani bu desteği seçenler kesinlikle ex partner biraz olması gerekiyor veya geçmiş bir tanışıklık olması gerekiyor. Sen zaten evet benim bir şekilde geçmişten getirdiğim, belki de hep ulaşmaya çalıştığım veya bir şekilde hayatımda kalacağını bildiğim bir kişisin gibi düşünüyor sizi bu kişi. Ama aynı zamanda ona eskisi gibi yapmadığınız bir şey olabilir yani burada. Bu insan bir değişim ve dönüşüm, eskisinden bir farklılık veya eskideki güzel şeyleri tekrardan istemek gibi bir enerji içerisinde. Burada imparatorla biraz bencillik de tabii ki yapıyor olabilir aynı zamanda. Böyle bir tutumda olduğu için de olaylara bu açıdan da bakıyor olma ihtimali yüksek. Evet, biz hep kısır döngüdeyiz diyor. Yani hep monoton bir tempodayız, hiçbir yenilik yok. Veya belki yenilik olmayacağına kendini inandırmış. Ex partneriniz bu kişi. Sürekli tek bir bağlantı kuruyorsunuz, etkileşim kuruyorsunuz. Hep bir şeyler yaşanıyor, güzel de geçiyor belki ama sonra tekrar sonlanıyor. Yani sürekli bir aynı kısır döngüyü tekrarladığınızı düşünüyor bu insan ve artık bunun bitmesi, yeni bir şey varsa onun başlaması gerektiğini düşünüyor. Bunu da başlamayacağını düşünüyorsa etkileşim hiç kurmuyor veya hali hazırdaki etkileşimi bu insanı arttırmak için herhangi bir şey yapmıyor gerçekten de.
Evet ya zaten diyor yanlış yapmış olurum ya da yanlış yapmış oluruz. Sürekli aynı döngüde takılıp kalıyoruz. Bir noktada artık buradan benim uzaklaşmam gerekir. Yani bu geçmişi bırakmak istiyorum. Ya da sen de benimle alakalı geçmişten takıldığı şeyleri bırakmaya niyetliysen, yeni bir enerjide geleceksen, yenilik olacaksa iletişim kurmak isterim gibi bir şeyler söylüyor olabilir bu insan. Aranızdaki enerjiye bakmadan önce bir buradaki blokaj neymiş ona bakacaktık. Evet, bu insanın çünkü bu kadar sizinle aynı döngüyü sürekli tekrar ettirmesi belki de bu kişinin de suçu olabilir. Yani bu insan size diyorsunuzdur ki ben de aslında aynı şeyi düşünüyorum ama bu insandan bir yenilik gelmiyor. Ben de mecburen hep benzer şeyleri yaşamak zorunda kalıyorum bu kişiyle. Hep aynı döngünün içerisindeyiz. Siz de belki böyle düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü bu insan kendi ilişkilerinde ve etkileşimlerinde tam olarak kendisini yansıtamayan, tam olarak kendisini olduğu gibi gösteremeyen, karşısındaki insanı tam doğru anlayamayan, kendisini de belki doğru ifade edemeyen, bu konularda blokaj yaşayan bir kişi olabilir. Tam sağlıklı etkileşim, ilişki kuramayan bir kişi olabilir aslında ama bunun farkında olmayabilir. Böyle bir durum var. O yüzden de sürekli belki kısır döngüye düşüyor. Biraz sınırlı inançları, sınırlı bakış açısı olan bir insan bu kişi. Evet. Hatta sizi incitiyorsa bilmeyerek incitiyor olabilir. Bilerek yaptıkları var mı tabii ki siz daha iyi bilirsiniz ama bazı durumlarda gerçekten bilmeyerek sizi incitiyor. Kendisi de farkında olmadan ilişkilerde incitiyor, inciniyor olabilir. Bu tarz blokajları olan bir partneriniz olabilir burada bu destede. İkinizin ortak durumlarına baktığımızda ego var zaten burada, bakın arkadaşlar. Bu insan da sizi bence bir ego yansıtıyor. Sizin de bu tarafınızı bir şekilde tetikliyor olabilir. Aranızda bir takım ego çatışmaları oluyor olabilir. Veya enerji alanınızdan bu enerjiyi bir türlü temizleyemiyor olabilirsiniz burada. Birbirinize bir yansıtma yapıyor olabilirsiniz ve kök çakra. Yani burada biraz fiziki anlamda bir araya gelmekle alakalı sıkıntılar da yaşıyor olabilirsiniz bu kişiyle. Gerçekten hiç hep konuşuyor, hiç buluşamıyorsunuzdur. Bu bir kısır döngüye dönüyordur. Kök çakrada gerçekten ortak enerjinizin köklenmesinde bir blokaj, evet birlikte geldi burada. Söz konusu olabilir. Bunlar da hani bir türlü kök salamama gibi bir sonuca hep bir kısır döngüye düşmenize yol açıyor olabilir. Peki bu durum düzelir mi diye buraya da bir soralım. Değnek dörtlüsü. Bakın bunun düzelmesi için sizin bu insanla hiç görüşmüyorsanız gerçekten görüşmeniz, buluşmanız, güzel zaman geçirmeniz, etkileşim kurmanız gerekiyor.
Ya da gerçekten böyle bir şey olacak, siz ancak bu kısır döngüden çıkacaksınız. Yani bir araya geldiğinizde, zaman geçirdiğinizde bu kısır döngü dağılacak. Özellikle de fiziksel realiteye çünkü ihtiyaç var bu destede. Yani fiziki dünyada da gözle görülür bir şekilde bir arada olmak, çünkü kök çakrada çıkmıştı demin. Bu sizin aranızdaki blokajı şifalandıracak olabilir. Ama zaten biz arada sırada bir araya geliyoruz ve hiç gelmediğim bir kişi değil diyorsanız tekrardan bir araya gelmeniz, belki biraz daha birbirinizin ortak alanlarına, hobilerine, beraber yapmaktan keyif duyduğu şeyleri biraz yapmayı denemeniz gerekiyor. Yani birbirinize daha uyum, ahenk yakalayabileceğiniz organizasyonlar, aktiviteler düzenlemeniz, bu tarz zamanlar, kaliteli bir zaman geçirmeniz gerekiyor olabilir bu kişiyle. Birbirinizi hiç belli organizasyonlara davet etmiyorsanız arkadaş gruplarına, bu da olabilir aynı zamanda. Bunun çözümü daha çok bu şekilde olur diyor kartlar. Peki bu gerçekleşecek mi diye tekrardan bir sorduğumuzda, yani taraflardan birinin bir adımıyla, bir hamlesiyle gerçekleşebilir ama burada ego çatışmaları da olduğu için aranızda bence bir süre daha gerçekleşmeyecek. Ya bir taraf yapacak, diğer taraf gönülsüz olacak. Ya iki taraf da gerçekten birbirinden bekleyecek, yapmayacak yani. Biraz böyle durumlarınız var bu desteği seçenlerde. Peki beni dinleyen tarafa gelen mesaj veya tavsiye nedir? Manevi öğretilerinle başkalarına yardımcı olabileceğin ilahi bir bilgiye sahipsin mesajı geldi. Belki sizin biraz daha bu durumu yönlendirmeniz gerekiyor olabilir. Daha bilgi olan taraf eğer burada sizseniz. Ama biraz süreçlerinle alakalı sabırlı ol mesajı geldi. Yani ne kadar aradan zaman geçmiş, belki 10 yıllık ex partneriniz bile olsa daha yeni başlıyorsun veya sen de aslında daha yeni başlayacaksın bu insanla asıl sürecine. O yüzden kendinle alakalı, süreçle alakalı biraz daha sabırlı olman, belki sizin de biraz daha olayları akışa bırakmaya devam etmeniz gerekiyor. En azından şimdilik sizin de bir şey yapmamanız gerekiyor olabilir. Size gelen mesajlar da bu şekilde oldu. Bir sonraki açılımlarla yeniden sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.